Şöyle şuradan şöyle yukarı doğru yıldız.
Çekelim mi hocam şimdi?
Valla hani çok kalır, şey kalır yani, kesilir çok.
Çekelim.
Çünkü arka arkaya söylemeyeceğim. Matematik, zaman ve sayı başlığıyla yıldız. Şu eliniz sabit, şöyle yukarı doğru, yıldız için yukarı doğru tutuyorsunuz elinizi. Güneş, şöyle de görebilirsiniz. Şöyle eliniz şöyle, şöyle kıvırın güneş ya da hepsini de şöyle görebilirsiniz. Şöyle olan reaksiyon şuradan. Kapatmayın elinizi. Bak şöyle ya da şöyle. Şöyle üçü alın, şöyle döndürün. Güneş tepeden. Ekvator kelimesini bilmezler. Şöyle anlatabilirsiniz. Ekvator, şu dünya. Ekvator şöyle diyebilirsiniz. Bükün elinize.
Aslında dünyanın ortası.
Pençe yapın. Ha?
Dünyanın ortası değil mi ekvator?
Yani şöyle çizgi.
Ha, tamam, evet, ortadaki.
Oradaki çizgi şöyle. Ekvator böyle anlatırsınız. Gündüz. Yani ben kelimeleri söyleyip söyledikçe yazın, tekrar kelimelere dönmeyeceğim çünkü yazdırmak için. Yıldız, güneş, ekvator, gündüz.
Gündüz.
Gündüz, gündüzü şöyle de görebilirsiniz. Şöyle de yapıyorlar gündüzü.
Gündüz.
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 Gece.
Gece.
Gece. Sabah, akşam burada yoktu galiba. Sabah var mı? Tamam. Gündüz, gece ayrı. Bunlar sabah, akşam değil. Ölçmek.
Ölçmek.
Ölçmek kelimesi bunu planda da kullanılır. Şu kafayı getirdiğinizde şeydir. Bugünlük bir planın var mıdır?
Mühendis. Ha, proje.
Yok. Bugün planın var mı dedim ya, proje değil. Bu proje olarak da kullanılır da kafayı şöyle kafaya getirdiniz, kafayı gösterip plan yaptığınızda hani bugünlük ya da bir günlük planın ne?
Evet. Ha, evet. Program plan.
Senin bir planın var, programın var mı anlamında. Plan, çizmek, mimar, proje, ölçmek. Yarım. Yarım herhangi bir nesne için yarım. Tamam. Yarım. Kişi için yarım. Yani tam işitme engelli vardı bu. İşitme engelli bir de yarım.
Yarım.
Onlar mesela Şengül işte yarım. Belli ölçüde duyuyor, belli ölçüde konuşuyor.
Cihaz kullan.
Cihazı olan kişiler belli ölçüde konuşup duyan kişilere yarım diyoruz. Sen işitme engelli misin? Yarım mı? Ağzımızda yarım oluyor böyle. Şimdi sağırlar kendi aralarında bazısı bana sağır de diyor.
Hı.
Bazısı sağırı hakaret kabul ediyor. Bazısı işitme engelliyi kullan diyor. Bazısı diyor ki işitme engelli, ben engelli değilim. Bana sağır de diyor. Bazısı diyor ki yarım ne demek, sen tamsın da ben yarım mıyım? Benim her şeyim tam, yarım ne demek diyor. Kabul etmiyor.
Kişiye göre değil.
Bazısı diyor ki ben ağır işitenim. O diyor ki ağır işiten ne demekmiş? Yani çok farklı kavramlar kendilerine getiriyor ama şu yarım evvelinden beri kullanılan bir şey yarım.
Yarı yarıya. Ya konuşuyor ya duyuyor. Şimdi sayı için 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz. Sayı. Kelimemiz sayı. Diyelim matematik dersini anlatıyorsunuz. Konumuz sayılar dersiniz. Sayı ya da yazarsınız. İşte konumuz sayılar dersiniz. Sayı ne demektir diye 1, 2, 3, 4, 5 detaylı anlatırsınız. Dünya. Elimiz şöyle dünya. Şuradan başla, şöyle şu şekilde başla, döndür, kapat. Hı. Dünya, şöyle bir dünyada görebilirsiniz. Şu genellikle uluslararası kullanılıyor ama bu da maalesef artık oturduğu için şu dünyayı tercih ediyoruz. Dünya. Şu mesela uluslararası. Uluslararası işaret dili. Uluslararası işaret dili. İşaret dili, işitme engelli. Uluslararası işaret dili. Dünya, çemberle daireyi ben hep karıştırıyorum. Hangisinin içi boş, hangisinin dolu. Çemberin içi boş galiba.
Çemberin boş. Evet.
Evet. İçi boş olanı arkadaşlar şöyle çiziyorsunuz. Çember.
Çember.
Ha, şöyle bir şey. Çemberle daire farkını benim gibi bilmeyen sağırlar için hepsi şudur. Daire de budur ya da şu da yuvarlak.
Çember.
Çember, daire, yuvarlak hepsini aynı anlamda kullanabilirler. Ancak bu dairedir. İçi dolu olan bir şey dairedir. Tamam, tek bu. Şöyle tutuyoruz. Böyle daire, çember. Yuvarlak olan her şey genellikle yuvarlak derler. Çember, daire farkını pek bilmezler. Ben de bilmiyorum şahsen. Kare için şöyle bir kare yapabilirsiniz.
Aa.
Net gözükmesi açısından. Şu Kabe siyah yapıp Kabe, şu kareyi şöyle yaptığınızda Kabe'dir. Siyah yap, şöyle yukarı kaldır. Şu tek parmakla. Birine tek parmağı, diğerine iki parmağı. Şöyle Kabe bu. Tamam, siyah yapıp şöyle yaptığınızda Kabe. Şunu tık tık asansör içinde kullanıyorlar.
Evet.
Tek tek eğer şunu yapıyorsa asansör. Tamam. Asansör için bas, şu da var asansör. Basıp şöyle yapabilirsin. Bas şu. Genellikle şunu kullanıyorlar asansör. Kabe'den farkı ne diyorum? Siyah katıyoruz diyorlar. Ya bir de hani konuyla alakalı. Kabe'ye gittin mi? Kimse hani asansöre gittin mi demez yani. Sen Kabe diyor ağzına, asansör diyor. Tek bu kare. Su yapıp kareyi açtığınızda havuz.
Hı hı.
Su yap, kare yap, aç, havuz.
Havuz.
Kareyi götür, havuz. Çünkü bak şöyle bir genişliyor, dikdörtgen oluyor. Su yapacağım başına, havuz.
Su.
Kare böyle santimetre için cm yazabilirsiniz. Başka bir işaret yok, cm. Kilo, bakkal, Kilogram, KG yazmanıza gerek yok. Normal kilo. Şu işareti arkadaşlar. Şimdi şaka şaka aşağıdan çok aslında yani nasıl diyeyim size? Şaka, kilo ve bakkal evet burada yapılıyor. Ancak hani ya dur şaka şaka. Şaka şaka. Şimdi bakkal bakkal yaptım diye bir şey yok. Ağzında ve şaka şaka. Bir şey söylüyorum mesela şaka şaka. O yüzden bunun yani milim farkına gerek yok. Şaka burada, bakkal yukarıda diyemeyeceğim. Hepsi burada. Sen kilo almışsın. Ben bakkala gidiyorum. Şaka şaka ya. Şaka şaka ciddiye alma. Ciddiye almak deyiminde mesela ciddiye alma. Ciddi. Ciddi işaret. Ciddiye alma. Almak bak. Alma. Alma. Ciddiye alma ya. Ben öyle şaka. Şaka yaptım. Şuradan şöyle şaka. Şöyle eğlence. Tamam. Şu boynuz eller bu bakımdan önemli. Şaka, eğlence. Şöyle genellikle şöyle yapılıyor. Bunu yapması biraz zor ama şöyle yapmanız gerekiyor. Çünkü şöyle şekilde değil. Şöyle yaramaz. Bak tık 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 tık.
Hmm.
Şunu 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 bak şöyle şunu da şöyle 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 döndürün.
Yaramaz.
Tek elinizle önce bak şunu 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 şöyle yapmaya çalışın. Ondan sonra ikisini birlikte şöyle yapın. Yaramaz ve şımarık olarak da yapılıyor, kullanılıyor. Şu eller genellikle keyif eli.
Yaramaz. Eğlence.
Metre için şöyle bir metre var. Metreyi hatırlıyorsanız şöyle bir metre yapmıştı Asiye. Hatırlıyor musunuz? Ağırlığa kaç metre diye. Ben dedim ki o metre için M yapıp şöyle yapıyoruz biz genellikle. Başına M de yapabilirsiniz. M yapıp şöyle ilerletin. Kapatmayın elinizi. Parmaklar açık metre. Tamam, M yapıp ağzınızda metre ya da işte 10 metre. Ağzınızda metre dediğinizde de anlaşılır. Metre. Buradan yaptığımda insan olarak algıladım ben. Metreyi uzun yapmıyorlar. Şuradan yapıyorlar metre. Tek. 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 Tam tersi. Böyle başlayacağım.
Dışarıdan kendine
Dışarıdan kendine döndüreceğim. Tek. Dışarıdan şöyle başlar kendine.
Evet, kendinden dışarıya bin.
Tek. İlk 100 bin tek.
Yani
İlk 100 bin tek.
100, bin, tek.
Binle tek birbirinin zıttıdır. Bin tek.
Bin dışarıya, tek içeri.
Bin tek. İlk 100 bin tek. Bu tek yalnız anlamı da vardır. Yalnız başına, tek başıma. Ben tek kalıyorum. Ben evde tek kalıyorum. Ben tek yaşıyorum. Sen ailenle tek mi yaşıyorsun? Tek yaşıyorum. Tek, yalnız. Sevgilim yok, ben yalnızım.
Tek, çift. Şimdi çift arkadaşlar çok detaylı bir şey. Bunu şimdi çift sayılar olarak anlatacaksınız mesela. Dur, çift sayı burada var mı? Tamam, o başka bir konu. Çift için şu iki yapabilirsiniz, tamam mı?
Hı.
Çift. Ağzınızda da çift diyebilirsiniz. Şu çift olayı yani şöyle de yapabilirsiniz. Şu iki atabilirsiniz. Ağzınızda mutlaka çift deyin.
Çift.
Tamam, çift.
Çift.
Şimdi şu çift meselesini konuşurken gördüğünüzde o hem okuyor hem çalışıyor, çift.
Çift dişi.
Çift.
Çift.
Yani o hem İngilizce hem Almanca biliyor, çift.
Çift.
Bu çift, bu böyle de vardır. Hem o hem oğlu olaylarda çift görebilirsiniz.
Hı.
Çift iki olarak değerlendirin. Eksik. Bak elimizi genelde yani şöyle tutuyorlar, şöyle eksik yapıyorlar. Tek başına eksi, eksik, eksik, eksik.
İkisi. Eksik. Eksik.
Para.
Para.
Parayla az birbirine çok karıştırılıyor. Az, az.
Ucunda para.
Şuradan şöyle az. Para. Döviz işareti ben öğrendiğimde arkadaşlar farklıydı. Bunu detaylı anlatacaksınız. Döviz ne olarak şimdi yapıyorlar açıkçası tam bilmiyorum ama şimdi dolar, euro, TL'yi göstereceğim.
Amerikan.
Bunların hepsine döviz diyoruz ama hani ben bunu böyle öğrenmiştim. Dolar, euro, TL hepsi döviz diye öğrenmiştim. Hiçbir sağırın böyle yaptığını görmedim. Belki de D yapıp dolar yaptığınızda döviz anlaşılır. Döviz yapabilirsiniz.
Dolar.
Şu dolar.
Dolar.
Dolar, euro, euro,
Ha evet. Şeydeki.
dolar, euro, TL,
TL.
TL. Evet, genellikle şu TL'yi kullanın. Başka TL, şu şekilde bir TL görmüştüm de yok. TL, bunların hepsi, yani döviz için şöyle anlatıyorum. Dolar, euro, TL, hepsi döviz. Şimdi bu, şu hepsi, şuradan şöyle alıyorsunuz, dik tutmuyorsunuz. Şöyle hepsi. Döviz için bence bir sağır şunu da anlar. Döviz bürosu. Mesela bu dükkan. Ben olsam şöyle döviz. Bak elini aç, dolar şöyle. S yap. Şöyle S yap bir kere. Bir tane S. Döviz derdim ben olsam. Döviz bürosu. Dükkanı yani. Oraya girdim derdim. Döviz böyle, dolar, euro, TL böyle. Dikdörtgen için dikdörtgen şunu tercih edebilirsiniz. Şöyle kullanabilirsiniz dikdörtgeni.
Al.
Şu kare, dikdörtgen şöyle yapabilirsiniz.
Ya da şöyle havuz, az önce dediğim havuz dikdörtgendir ya, su yapıp şöyle yapıyorduk ya. Dikdörtgeni böyle de kullanabilirsiniz. Şöyle de açabilirsiniz. Şunu götür şöyle. Evet, tek bir yap. Bu parmağını kapat. Şu küçük parmağınızı kapatın. Şöyle götürün. Şunu götürün. Bu bir sabit dursun. Şunu götürün. Dikdörtgeni böyle yapabiliriz. Üçgen. Derece. Mesela hava kaç derece derken de bu derece.
Derece.
Tamam. Termometreyi galiba sağlıkta yapmıştık. O termometre böyleydi. Termometre hani ateş ölçmek için kullanılan alet buydu.
Evet.
Derece farklı. Paralel, birbirine paralel olan, yani zıt aslında, zıt da kullanmıştık bunu. Şöyle paralel olabilir ya da paralel. Ya paralel ya paralel. Çizgi, çizgi. Artı, eksi. Bu artı eksiden bahsetmiştik. Negatif yüklemek, pozitif yüklemek. Bölme için çok net bir işaret yok arkadaşlar. Bölmeyi herkes farklı farklı yapıyor. Bölme işareti olarak şöyle bölme yapabilirsiniz. Bir tek sadece bunu söyleyebilirim şu an.
Böyle olmadı.
Bölme için sadece şunu söyleyebilirim. Yani bölme için şöyle bir şey görmüştüm ama yani bunu herkes anlamıyor. Şunu da çok anlayacaklarını düşünmüyorum. Hiç bunu yapmadım.
Yani böyle
Bilmiyorum ama bölme yaparsınız yani. Bu bölmeyi kesin anlarlar. Konu bu olduğu zaman. Çarpma, çarpı. Toplama artıyla aynı. Ancak mesela çöp topluyorsunuz. Çöp topla. Böyle bir toplamadır. Yani ben çöpü topladım diye bir şey yok. Çöp yerden topluyorsunuz bir de mantık olarak. Çöpü yerden toplayın. Sonra şöyle bir toplam var. Al bunu getir toplam. Şöyle al toplam. Toplamak var.
yani çoğul anlamında mı toplu?
Vallahi hiç tamamen cümleyle alakalı. Onların hepsinin toplamı ne kadar ediyor? Mesela onu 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 aldım, toplam kaç para? Toplam. Şöyle toplam.
Hepsi gibi. Hepsi
Yani toplamakla alakalı şimdi aklıma örnek gelmiyor ama tek gelen bu. Hepsi toplam kaç lira derken böyle. 1000 yıl nasıl dersiniz? 1000 yıl.
bin yıl.
1000 yıl.
Bin.
Bin. Binde dışarı atıyoruz. 1000 yıl. Yılı atmayın böyle. 1000 yıl.
Ha, pardon. Bir.
Yıl sene burada.
Şey, bin.
1000 yıl. 1000 yıl. 1000 yıl. Hemen çok kullanılır. Damla eli al, at çek.
Hemen.
Çekerken aç. Hemen.
Hemen.
Ve kaldır böyle bileğinden.
Hemen. Hemen. Hemen.
Hemen.
Tamam. Şu vardı birden.
Hmm.
Şunu al şöyle birden.
Aa.
Şöyle yap şöyle ya da birden. Şunu dün gördüm. Sağırlar genellikle şöyle. Şunun hepsini alıp yani buradan böyle al, ha evet.
Biraz açacağım, biraz açabilirim.
Buradan böyle alacağına tek başına şunu yapıyor birden diyor. Tamam.
Hı hı.
Bebek el, bebek el. Şöyle koyuyorsunuz. Şuraya. Ya şunu birden yapıyorsunuz veyahut şu küçük parmakla alıp bir saniyede birden.
Güzel.
Bu birden demek. Tamam mı? Birden ve şöyle bir reaksiyonu var.
Birden geldi gibi mi mesela?
Şöyle. Birden değişti. Birden oldu. Anlamadım. Birden.
Ya da böyle birden.
Birden. Şöyle birden. Onu da yine şuradan alıp şöyle birden yapabiliyorsunuz. Hemen farklı. Hemen gel. Birden. Bak.
Tamam.
Genellikle bunun arkasına hemen böyle afallamak. Afallamayı sordu ya geçen.
Evet, evet şeyde afallamak.
Onda da şöyle var. Afallamak, kafam karıştı.
Afallamak.
Var şöyle. Bu birden oldu. Ben anlamadım, afalladım şeklinde diyebiliriz. Bakkal. Ben öğrendiğimde çok farklıydı hepsi. Bakkal.
Bakalım.
Bozuk para, yani bozdurmak diyor da bozuk para. Parayı şöyle yapabilirsiniz. Paraya şöyle yap, bozdurmak, bozuk para. Para at şöyle. Bozuk para. Şimdi zamanlara geldik. Sabah. El kapalı şöyle açıyorsunuz. Sabah. Sabah.
Hocam bu matematik miydi? Neydi bu söylediğiniz?
Vallahi hepsi var işte. Hepsini bir bir aldım. Matematik, zaman, ölçü mü dedim? <clears throat> Ne dedim konu başlığını?
Ölçü, matematik, sayılar dediniz.
<coughs> Matematik, ölçü, zaman. Sayıya gerek yok. Matematik, ölçü, zaman konusu. Hepsini birlikte aldık. İki farklı üniteydi. Bunları birlikte alacağım. Ne kalıyor ondan sonra? Giyecek takılar kalıyor. Önemli olan. Giyecek takı, yiyecek, içecek.
Bitki hayvan var bir de.
Ha, bitki hayvan. Bitki hayvan, giyecek takı, yiyecek, içecek. Yarın yiyecek içeceklere gireceğiz inşallah. Bitki hayvanla sonra giyecek takılar, en son bitki hayvan.
Hocam biz sınav için kendimiz bir şeyler mi hazırlayacağız yoksa o anlık siz sorup mu cevaplayacağız?
Hayır canım, kendiniz hazırlayacaksınız.
Ha, bir şeyler bir konu anlatacağız.
Tabii canım, kendiniz hazırlıyorsunuz. Ben bir şey sormayacağım.
Haftaya mı hocam?
Şunu bir bitireyim. Bir dakika. Sabah, öğlen. Şimdi şu öğlen de var. Öğleni değişik de yapıyorlar ama şu öğlene alışabilirsiniz.
Böylece.
12 de bu zaten. Öğlen, akşam. Bak gece, akşam.
Akşam.
Akşam için şurada akşam. Gündüz gece demiştik, yine orada da var. Gündüz, gece, önce.
Sonra. Hani önce için önce sonra da var da şu önce de evvel alışsın ağzınız. Evvel. Ben hep önce kullanırım. Şu evvel. Ben evvel bilmiyorum. Şimdi öğrendim. Evvel daha şey oluyor. Tam sağır kültür. Önce, şimdi, sonra, eski, yeni, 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 bebek el yeni. Zaman. Şimdi zaman, vakit, süre hepsi sağır için aynı. Zaman, saat, vakit, süre. Vakitle, vakiti anlamazlar, süreyi de anlamazlar, zamanı anlayabilirler, saati kesin anlarlar. Saat, zaman, vakit, süre, saat kaç? Bak saat kaç diyor. Saat kaç değil odun gibi. Saat kaç? Ne zaman buluşalım? Bak saat kaçta buluşalım? Ne zaman değil pardon. Ne zaman şu? Ne zaman bu? Saat kaçta? Saat kaçta bak. Ne zaman için şu tek parmak şöyle ileri gidecek. Sallayacaksınız. Ne zaman buluşalım? Tık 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 diye gitmeyecek. Sallayacağım. Ne zaman? Bu ne zaman soru kalıbıdır. Yani ne zaman diye bir soru kalıbı yok. Ne zaman buluşalım?
Abi beline mi vurdu?
Ahmet hocamı kapatsana
Ha?
Ha, beline mi vurdu?
sesine vuruyor.
Omzumda fıstık var ya ondan
Ha, tamam kapat.
Sen oraya gelsene istersen.
biraz.
Gel bu tarafa gel.
Tabii tabii. Tamam.
Sırtından vurmasın.
Tamam.
Açık kalsın o gelir buraya.
Kalsın kalsın.
Gel sen aç.
Kalsın.
Sırttan kötü vurur çünkü.
Evet.
Zaman, vakit, süre. Vakit süreyi anlamaz sağırlar. Zaman, saat, vakit, süre hepsi aynıdır. Tarih. Hatırlıyor musunuz tarih?
Tarih.
Tarih.
Hı,
Tarih dersi içinde buydu tarih. Takvim için yine aynıdır tarih. Takvimle aynıdır. Şunu yapıp şöyle çeken de var takvim için.
Yaprak koparmak gibi.
Şöyle yaprağı kopart. Tarih yap kopart böyle. Bunu yapan da var. Yüzde. Şimdi yüzde ve oran kelimeleri. Yüzde, tamam mı? Yüzde. Bak. Oran işareti oran yani şöyle şu şekilde. Yüzde için elinizle şöyle kesiyor gibi. Yani şu parmağınızla şöyle kesiyor gibi. Şöyle avuç içiniz size dönsün. Avuç içiniz size dönsün. Karşı tarafa şöyle kesin. Nasıl olacak? Şöyle kes. Nasıl bir terslik var şu an göremiyorum ama. Tam anlayamadım. Şöyle, şöyle yüzde.
hı, yüzde.
Çapraz.
Yüzde.
Yüzde.
Yüzde var. Şunu şöyle yapan da var. Şöyle hani yüzde işareti var ya, başında yuvarlağı var. Şöyle var, şöyle var. Bu da var. %100 için bak. O yüzden bu yüzden çünkü demiştik ya şu işaret. Bunu burada da yapıyorlar. Sen yüzde kaç?
Ha, yüzde kaç duyuyor?
Duymak kayıp. Yüzde var. Bunu o yüzden bu yüzden çünküyle karıştırmayın. Yüzdeyi böyle de yapıyorlar yüzde. %100 diyecek mesela. Şöyle yapıyor %100.
%100.
Tamam. %100. %70. %80 mesela. Senin kaybın ne kadar? Sen duymak kayıp ne kadar? Yüzde kaç? İşte %60, %70, %80 diye gidiyor. Yüzdeyi burada yapabilirsiniz. Oran çok anlamazlar ama şu işarettir yine. Tek, tek, yine az önceki yer tek, tek, tek. Çift dediğimiz gibi şu. Şimdi tek sayılar, çift sayılar. Tek sayılar için bugünkü konumuz tek sayılar diye yazarsınız. Tek sayılar ne demek? 1, 3, 5, 7, 9 gibi diye anlatılır tek sayılar.
3, 5, 7, 9, 11,
Yani tek sayı değil. Tek yapıp 1, 2, 3, 4, 5 yapmıyoruz. Tek sayılar mantık olarak 1, 3, 5, 7, 9 gibi sayılardır. Çift sayılar nasıl yaparız?
2, 4, 6.
Bugünkü konumuz çift sayılar diye yazarız. Çift sayılar ne demek? 2, 4, 6, 8, 10, 4 gibi. Bu da 4 var. Yani çeşit demek. Tek sayı, çift sayı olayı da böyle. Numara,
Numara.
hatırlıyor muyuz? Numara, numara.
Numara.
Sayı rakam az önce söylemiştik. 1, 2, 3, 4, 5. Milyon. Aslında sayıları söylerken ilk derste söylemiştik.
Şöyle milyon,
Milyon, milyon, milyar,
milyar,
milyar. Trilyon, katrilyon için arkadaşlar. Trilyon, ağızda trilyon diyor.
evet,
T, bir şey oturmadı gelmedi daha.
trilyon,
Katrilyon için katrilyon yapabilirsiniz.
milyar,
Katrilyon, kim katrilyondan konuşacak ama katrilyon, K'yi bana doğru tut.
trilyon,
Karşı taraf ikisini de böyle.
katrilyon,
Katrilyon yapabilirsiniz. Yani mesela ev işte 1 milyon. 1 milyon aslında eskiye göre trilyon.
katrilyon,
Yani trilyon demiyoruz da mesela bu ev kaç para? 5 milyon. Halbuki mesela onun karşılığı 5 trilyon. Bunu böyle anlatırız.
5 trilyon,
Yani eskiden trilyondu bu, şimdi milyon oldu gibi.
katrilyon.
Trilyon da katrilyon mu oluyor acaba? 5 trilyon diye bir şey var mı şu an? Bizim muhatap olduğumuz sayılarda trilyon yok değil mi?
Henüz henüz kullanamadığımız için <laughs> yok.
Milyon var. Milyon var, 1 milyon, yani 5, 10 milyon, 10 milyon, 10 trilyon. Trilyon da katrilyon oluyor o zaman. Yani o 10 trilyon ne olabilir? O insan 10 katrilyona ne alır? Gemi falan alınır herhalde.
Gemi alınır hocam.
Değil mi? Ev alınır.
Evet.
Ev milyona alınır. Ev, araba,
Rezidans alınır.
Fazla fazla.
rezidans. Rezidansın hepsini belki katrilyona alabilirsin.
Hepsi hepsi.
Komple alabilirsin. Gemi alınabilir.
Evet.
İşletme
Uçak belki, jet alınabilir.
Fabrika alın. Fabrika alınır mı?
Gibi yani katrilyon o şu anda
İşletme de alınır.
Evet.
sanırım herkes onları alamadığı için katrilyonu kullanmıyoruz.
Fabrikada alınır.
Evet.
Onu ancak yani iş adamları falan alır muhtemelen. Dün
Matematik anlat.
Dün.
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 Dün işareti.
He, dün dün.
Geri o.
Şu şu şu.
Dün.
Şu.
Bak elim sabit, parmağımla şöyle dün.
Dün.
Bugün.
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 Hı hı.
Yarın.
Yarın. Yarın.
Yarın.
Yarın.
Yarın.
Yarın.
Yarın. Dün, bugün, yarın.
Dün. Bugün.
Gün.
Gün. Gün böyle bir şey.
Günle aynı.
He.
Yarınla aynı.
He.
Şimdi gün, yarın. Yarın da biraz daha ileride.
Bugün.
Gün, yarın.
Gün.
Zaten bugün, mesela yarın. Yarın saat kaçta buluşalım? Yarın gün. Gün, yarın ağız farkı da var. Hafta.
Hafta. Hafta.
Hafta.
Hafta.
Şimdi şu bir hafta sonra demek aynı zamanda.
Hafta.
Ben bir hafta sonra İstanbul'a gideceğim.
2 hafta.
Bak, bir hafta sonra anlamındadır. 2 hafta sonra. Mesela sen bu hafta mı gidecektin? Evet, bu hafta değil mi? Bu hafta.
Çarşamba günü akşam.
Tamam, şöyle diyelim. Ben 2 hafta sonra memlekete gideceğim. Sonra bak. Sonra öyle yaparsan önce olacak. Şu sonra buraya götür, ileri götür hep.
Peki.
Büyük kemikten küçük kemiğe gidersek sonra. Bak sonra zaten böyleydi.
Sonra.
İleriye yönelik herhangi bir reaksiyon gelecek zamandır. Bunu da alıp götürüyoruz sonra.
Sonra.
Küçükten büyüğe getir. Bak bana doğru geldi.
Önce.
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 Şöyle. Bir haftalar için şöyle. Bir hafta önce.
Önce. Bir hafta önce.
Şurada yapayım en iyisi.
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra, 2 hafta sonra. Bak hep bu parmağımla devam ediyorum. 3 hafta sonra, 4 hafta sonra, 5 hafta sonra, 6 hafta sonra. Bunun da bu kuralı böyle. 7 hafta sonra, 8 hafta sonra, 9 hafta sonra, 10 hafta sonra diye gidiyor. 5'e kadar burada.
Hı.
1, 2, 3. Bak elime bak, hep bu parmağım burada. 1, 2, 3, 4, 5 hafta sonra, 6 hafta. Ama elinizi böyle şeyi tutmuyorsunuz.
6 hafta, 7,
Ben görün diye tutuyorum. Şöyle tutacaksınız. Önceler için geliyorum. Bir hafta önce, 2 hafta önce, 3 hafta önce, 4 hafta önce, 5 hafta önce, 6 hafta önce, 7 hafta önce, 8 hafta önce, 9 hafta önce, 10 hafta önce.
8.
Buradan şöyle 3 hafta. Ben 3 hafta önce okula gittim cümlesi. 3 hafta önce okula gittim.
Ben 3 yapayım. <laughs> 3 hafta önce okula gittim.
Ben yaparım.
Gittim.
Hı.
2 hafta sonra eve gideceğim. Eve gideceğim. 5 hafta önce Trabzon'a gittim.
Gideceğim.
Gittim. Gittim.
Gittim.
Gittim.
Önce gittim. Bak özneler hep havada kalıyor. Bak ben, sizde de ben vardı. Gittim.
Ben.
4 hafta sonra Kayseri'ye gideceğim.
Kayseri.
Üç,
Ben. 4 hafta.
Dördü şöyle bir tutmayın. Açın şu dörtleri.
Şöyle Tamam.
4 hafta sonra Kayseri'ye gideceğim. Gideceğim. 7 hafta önce İstanbul'a gittim.